Gençler merhaba. elli sekiz günde temel matematikte artık son konudayız ve elli yedinci güne geldik. Çarpanlara ayırma konusunu bu bölümde tamamlıyoruz arkadaşlar. Ve biliyorsunuz parça parça bölümlerde bitirdiğimiz bölümlerle ilgili nasıl ders çalışmalısınız, ne yapmalısınız ve bu son bölüm olduğundan dolayı elli sekizinci günde size bu kitaptaki verimlilik nedir, nelere nasıl yapmalısınız, bu kitaptan sonra hangi kaynaklardan ya da bu kitaptan sonra hangi soru tarzlarını çözmelisiniz ve biliyorsunuz artık temel matematik kampımızın sonuna geldik ve çatı kısmını tamamlıyoruz arkadaşlar ve çarpanlara ayırma altıncı bölüm son bölüm ve şunu söylüyorum, sadece bu videoda her yıl bir soru geliyor. Bakın on on beş dakikalık bir video, bu konudan her yıl bir soru geliyor ve çarpanlara ayırmanın aslında en çok soru çıkan konularından biri diyebiliriz. Ve kitabımızı son kez gösteriyorum arkadaşlar. elli sekiz günde temel matematiği birinci günden başladık. elli sekizinci güne gelene kadar neler neler yaşadık biliyorsunuz sizler. O yüzden sevgili arkadaşlar lütfen bu bilgileri sadece T Y T'de değil birçok alanda kullanacaksınız. Belki de iki yıllık bir üniversiteye gidip sonra D G S'ye gireceksiniz. Aa, iyi ki de o hocayla tanışmışız. İyi ki temel matematiği almışız. Üniversiteyi bitirdikten sonra K P S S'ye gireceksiniz veya lise hayatınızdan sonra K P S S'ye gireceksiniz. Yine orada kullanacaksınız. Biliyorsunuz geçenlerde yine bir sınav oldu. Hangi aylarda? Temmuz ayında. Hangi sınav oldu arkadaşlar? D G S sınavı. Orada çıkan soru tarzları da yine bu kitaptaki soru tarzlarına çok benzeyen sorular vardı. O yüzden arkadaşlar şimdiden elli yedinci günü bitiriyorum ve sizler de farklı farklı soru kaynaklarıyla kendinizi daha iyi geliştiriyorsunuz. Hadi hemen son ünitemize başlayalım ve çarpanlara ayırma altıncı bölüm arkadaşlar. altıncı bölüm. Şimdi rasyonel ifadelerde sadeleştirme. Hani dedim ya bu bölüm birazcık kolay diye. Çünkü belli bir mantığı var. Bugüne kadar öğrendiğiniz çarpanlara ayırmanın hepsini burada kullanacaksınız. Öncelikle verilen ifadeyi çarpanlara ayırma yöntemleri kullanarak çarpanlara ayırırım. Bitti. Çarpanlarını ayırıyoruz. Pay ve payda kısmında bulunan aynı ifadeleri sadeleştiririz. Yani sileriz. Rasyonel ifadelerde sadeleştirmeyi çarpanlara ayırma konusunun devamı şeklinde düşünelim. Çünkü onları kullanacağız. Sorularda en sade, sadeleşmiş biçimi hangisidir şeklinde gelmektedir. Hemen bir örneğimize bakalım. Ki çarpanlara ayırma yöntemlerinde en sık kullandığımız ortak parantez alma. Soruya bakar bakmaz ortak var mı yok mu onu inceleyeceksiniz. İfadesini sadeleştirelim. Arkadaşlar yukarıya bakarsanız x'lerimiz ortak. X kareden x aldım, x kaldı. üç x'ten x aldım, üç kaldı. Bölü. Aşağı baktığımız zaman da altılar ortak. Çünkü on sekiz altı çarpı üç ve altı. altı parantezini aldığımız takdirde burayı da altı parantezini aldım. X eksi üç kaldı. Dikkat edin x eksi üç, x eksi üçü götürdü ve sadeleşmiş hali bu şekilde kaldı. Cevabımız da x bölü altı oldu.
Hemen diğer örneğimize bakalım. E, bütün ifadeleri pay ve paydayı ayrı ayrı çarpanlara ayırıyorum. Yukarıya baktığımız zaman üçlü bir terim neydi kural? Çarpımları eksi üç, toplamları eksi iki olan çarpımları eksi üç. O zaman arkadaşlar büyüğü eksi olacağı için eksi üçe artı bir dedim. Bakın çarptım eksi üç. Topladığımda eksi ikiyi verdi. O zaman burası da x'e, şöyle okumuzu çizelim. X'e x oldu. Sonra x kare eksi dokuz. Aa, bana tanıdık geliyor. Nedir? iki kare farkı. Ee, burada da arkadaşlar hemen x eksi kaçla? X eksi üç ile x artı üç. Ya da bazen şunu düşünebilirsiniz. Hocam bunu üç terimli olarak çözebilir miyiz? Çarpımları eksi dokuz topladığınız zaman sıfır x'i verecek. O da artı üç eksi üç. Yani kısaca iki kare farkı olarak da düşünebiliriz. X eksi üç, x artı üç. Başka var mı çarpanlara ayırmam? Yok. O yüzden tekrardan yazıyorum. X artı bir çarpı yukarıya yazdım. X eksi üç. Peki aşağısı arkadaşlar x eksi üç çarpı x artı üç. Şimdi bölü var. Bölü ne demek arkadaşlar? Birinciyi aynen yaz, çarp ve ikinciyi ters çevir. O zaman x artı bir bölü x artı üçü de ters çeviriyorum. X artı üç bölü x artı bir oldu. Şimdi arkadaşlar hemen sadeleştirelim. Bakın x eksi üç, x eksi üçü, x artı üç, x artı üçü, x artı bir, x artı üç. Hocam sıfır mı? Hiçbir şey kalmıyorsa ne var dedik aslında? bir var dedik. E, bütün birlerin çarpımında yukarısı bir yapar, aşağısı da bir yapar. Sonuçta ne yaptı? bir yaptı. bir bölü birden bir olmuş oldu arkadaşlar. Hemen yan sayfaya geçelim. E, ifadesinin sadeleştirilmiş biçimini bulalım. Yukarıda dikkat ederseniz x'lerimiz ortak. X parantezini alırsak yukarıda x eksi beş kaldı. Bölü. Aşağı üç terimli çarpımları artı beş topladığımız zaman eksi altı. beş bir asal sayıdır. beş kere bir ama eksi altıyı verecek ve top çarptığımızda da artı beşi verecek. O zaman eksi beşe eksi bir. E burası da x'e x deriz arkadaşlar. Böylelikle aşağısı x eksi beş çarpı x eksi bir oldu. Bölme işareti var. Bu da çarpma demektir arkadaşlar. Ters çevirdim. Bakın x kare eksi bir. iki kare farkı var. Bu da x eksi bir ile x artı birin çarpımıdır. Bunu da pay kısmına yazıyorum. Çünkü ters çevirdim. O halde yukarısı x eksi bir çarpı x artı bir bölü ne var arkadaşlar? X var. Bakalım sadeleşenler. Bakın x x'i götürdü. X eksi beş x eksi beşi x eksi bir x eksi bir götürdü. Yukarıda ne kaldı? Sadece x artı bir. Aşağıda ne kaldı? bir kaldı. O da neye eşittir arkadaşlar? X artı bir bölü birden cevabımız nedir? X artı birdir. Geldik diğer bir örneğimize. Bu sefer a'lı vermiş. Hiç fark etmiyor. Değişken ne olursa olsun biz istediğimiz gibi çarpanlara ayırabiliriz. A kare eksi dört iki kare farkı olduğunu hemen gördüğünüz a eksi iki ile nedir? A artı iki. Peki aşağısı çarpımları eksi iki topladığımız zaman eksi biri verecek. Eksi iki artı bir. Bu da arkadaşlar a'ya a dedim. O zaman yukarıda a eksi iki çarpı a artı iki var. Bölü aşağıda a eksi iki Çarpı a artı bir var. Şimdi bölü olduğu için çarpı diyorum, ters çeviriyorum. Bakın burada da bir iki kare farkı var. Bunu da şöyle siyahla yazalım. A eksi bir ile neyin çarpımı arkadaşlar? A artı birin çarpımı. Ters çevirip çarptığımız zaman a eksi bir çarpı a artı bir bölü aşağıda da a artı iki var. Hemen sadeleşenler. Bakın a artı ikiler gitti. A artı birler gitti. A eksi ikiler gitti. Yukarıda ne kaldı? A eksi bir kaldı. Sonucumuz da nedir arkadaşlar? A eksi birdir. Hemen bir notumuz var. Verilen cebirsel ifadelerde kullanılan harflere öncelikle herhangi bir değer verilir. Yani çarpanlara ayırma sorularının kısa çözümü diyelim bunlara. Cebirsel ifadelerde kullanılan harflere öncelikle bir değer verilir. Pay ve paydada bulunan harfler değerler yazılarak hesaplanır. Yani sonuç hesaplanıyor. Verilen değer hiçbir şekilde paydayı sıfır yapmamalı. Çünkü payda sıfır olursa sonuç sıfır kalır. Verilen değer aynı şekilde seçeneklerde verilir ve aynı sonucu veren değerler cevap seçeneğidir. Yani şu arkadaşlar, siz çarpanlara ayırmayı çarpanlara ayırma yöntemiyle değil de sayısal bir değer veriyorsunuz. O verdiğiniz sayısal değeri çıkan sonucu cevap seçeneklerinde aynı sonuç olursa sonuç doğrudur. Onu işaretliyorsunuz. Ve unutmayalım, seçeneklerde birden fazla aynı değer çıkarsa verilen değer tekrar değiştirilir. O yüzden arkadaşlar verilen değeri tekrar değiştirmek için e, bu yüzden hemen şurayı da okuyayım. Bu yüzden verilen değer hem paydayı sıfır yapmamalı hem de seçeneklerde aynı değer verilmemeli. O yüzden arkadaşlar eksi bir, bir ve sıfır dışında değerler verin. Hangi değerleri verelim? iki ve üç gibi değerleri verelim. Peki bu ne işime yarayacak? Hemen diğer sayfaya geçiyorum. Örneğimize bakalım. Şimdi arkadaşlar benim karşıma bir çarpanlara ayırma çıkmış ama ben bunu bu sefer çarpanlara ayırma yaparak çözmeyeceğim. Nasıl çözeceğim bunu? Direkt değer vererek çözeceğim. Şimdi bir veremem, dikkat ederseniz bir verdiğim takdirde paydayı sıfır yapar burada. O yüzden ne dedim size? Genellikle iki veya üç verin. Çok büyük sayılar değil ve kuvvetlerde, üslü sayılarda biz üçün kuvvetlerini ve ikinin kuvvetlerini öğrenmiştik. Verdim ikiye. Şimdi ben eksi iki verirsem e, seçeneklere de bakıyorum. iki verdiğimde bakın burası bir, e, iki verdiğimde burası bir, burası üç oldu. Buraya iki verdiğimde eksi üç oldu. Buraya iki verdiğimde dört oldu. Buraya iki verdiğimde iki oldu. O yüzden önce seçenekleri verin ki e, aynı cevap çıkmasın arkadaşlar. O yüzden hani hata yapmayalım bu tarz sorularda. Aynı cevap çıkarsa sıkıntı olur. Hani hem iki hem iki çıkmış olsa bu sefer vermenin bir anlamı yok. Ve daha sonra değerimi götürüyorum, yerime yazıyorum. X kare. X'e iki verdim. O zaman ne oldu? ikinin karesi eksi beş kere iki bölü ikinin karesi eksi altı kere iki artı beş. Bölü neydi? Çarpmaydı. Ters çeviriyorum. ikinin karesi eksi bir bölü iki. Şimdi bu ifadeyi bir eşitleyelim arkadaşlar. Hemen. ikinin karesi dört.
Eksi beş kere iki on bölü ikinin karesi dört, altı kere iki on iki artı beş çarpı ikinin karesi dört eksi birden üç bölü iki. Devam ediyorum arkadaşlar. dört eksi on eksi altı bölü dört beş daha dokuz üç on iki çıkar eksi üç çarpı üç bölü iki. Daha sonra bakın üç ile üçü sadeleştirdim. Eksi ile eksi gitti. altı bölü ikiden cevap ne oldu? üç olmuş oldu. üçü veren seçenek hangisi? X artı bir. Bakın Denizli seçeneği diyoruz. Hadi isterseniz bir tane daha çözelim bununla ilgili. Evet, yok çözemiyoruz. Burada farklı bir soru tarzı var. Evet, mantık anlaşıldı mı arkadaşlar? Değer veriyorsunuz. Bulduğunuz değer aynı çıkarsa ne olmuş oluyor? Çözüm kümesini bulmuş oluyorum. Şimdi bu da bir soru kalıbı. Buraya da bir yıldız atalım arkadaşlar. Bir soru kalıbı türü bu. Ee, diyor ki x kare eksi ax eksi üç bölü x kare eksi x eksi altı ifadesinin sadeleşmiş biçimi x artı bir bölü x artı iki olduğuna göre a kaçtır? Şimdi bakın ben bu ifadeyi çarpanlarına ayırıyorum ve sadeleştirme yaptığımda x artı bir bölü x artı iki kalıyor. Şimdi dikkat. Birkaç tane çözüm yolu var. Arkadaşlar şimdi şu aşağının sadeleşmiş pardon çarpanlara ayırmış halini bir bulalım mı? Çarpımları eksi altı topladığım zaman eksi x'i veren nedir arkadaşlar? Eksi üçe artı iki. Demek ki bu ifadenin, onu da hatta şöyle şuraya yazayım. Sadeleşmişten önceki hali, sadeleşmeden önceki hali x eksi üçe x artı ikidir. Tamam, bunu yazdık. Peki arkadaşlar x artı iki kaldığına göre şöyle bir düzeltelim bunu. X artı iki kaldığına göre demek ki sadeleşen x eksi üç, yani yukarıda bir x eksi üç var. Ve aynı şekilde de x artı bir var. Bakın bunu da yazdım. Ha, demek ki benim ifadem x eksi üç çarpı x artı bir bölü x eksi üç çarpı x artı iki. X eksi üçler gitsin, x artı bir bölü x artı iki kalsın. E, o halde ben bunu açtığım zaman arkadaşlar, bunların çarpımlarını yaptığım zaman x kare, x kare artı x eksi üç x eksi iki x oldu. Eksi üç oldu. Aşağısı da zaten x kare eksi x eksi altı oldu. Şimdi dikkatlice bakalım. Şöyle geliyorum. Bakın. Eksi a değerim kime eşit? Eksi a değerim eksi iki eşit. Peki a değerim kaç olur? iki olur. Bu birinci yol diyelim. Bir de ikinci yolu verelim. Bu da kolay bir yol. Sevgili arkadaşlar, ifademin sadeleşmiş hali ne? X artı bir bölü x artı iki. Doğru mu? Evet. Peki şu yukarıdaki pay kısmındaki arkadaş kimin çarpanı? X kare eksi ax eksi üçün çarpanlarından biri değil mi? Evet. Peki çarpanlarından biri ise bu ifadeyi sıfır yapan bir değer Aynı şekilde çarpanlarını da sıfır yapar. Doğru. O zaman ben buraya eksi bir verdiğimde cevabım sıfır çıkması lazım. O zaman x yerine eksi bir veriyorum. Eksi birin karesi eksi a çarpı eksi bir eksi üç. Böylelikle bir eksi eksi daha artı a eksi üç. Bu eşittir sıfır olmalı kesinlikle. Hatta şuraya da sıfır yazalım. Buradan da a eksi üç artı bir, a eksi iki, a eksi iki sıfır olmalı. Demek ki a kaç olmalı? iki olmalı. Bakın aynı cevabı. İki yöntemi de kullanabilirsiniz. Hemen yan sayfaya geçelim arkadaşlar. Soruda ne diyor arkadaşlar? İfadesinin sadeleşebilir bir kesir olduğuna göre m'nin alabileceği değerler toplamı. Bakın aynı mantık soru ama sadeleşmiş halini vermiyor. Sadeleşebilir bir kesir olabileceğine göre diyor. O zaman hemen ikinci yolu kullanacağız burada. Yukarıyı çarpanlarına ayırıyorum. Çarpımları artı altı, toplamları eksi beş olan bunu zaten vermiştim. Kaça kaçtı arkadaşlar? Eksi üçe eksi iki çarptığım zaman artı altı, topladığımda eksi beş yapıyor. O zaman x eksi iki ile kimin çarpımı olacak? X eksi üçün çarpımı, bunu yazdım. Şimdi sevgili gençler, yukarıdaki ifadelerle benim aşağıdaki ifadeyi sadeleştirmem demek. Buradaki ifadede ya x eksi iki çarpan olacak ki birbirini götürsün veya veya hangi çarpan olacak? X eksi üç çarpan olacak ki birbirini götürsün. O halde bu iki çarpanlardan biri olduğuna göre zaten bana ne diyor? Alabileceği değerler toplamı. E, bir olduğuna göre arkadaşlar o zaman ya x iki, burayı sıfır yapan ifade iki, ikiyi verdiğim zaman ikinin karesi eksi beş kere iki, pardon aşağıya vereceğim. Nereye verdim? ikinin karesi artı m çarpı iki eksi on iki sıfır olmalı. Buradan da dört artı iki m eksi on iki eşittir sıfır olmalı. dört eksi on iki eksi sekiz karşıya attım. iki m eşittir sekiz. M dört ya dört olur veya arkadaşlar x'imiz kesinlikle üç olmalı. Çünkü burayı sıfır yapan ifade. Ve götürüyorum aşağıya yazdığım zaman üçün karesi artı üç m eksi on iki eşittir sıfır olmalı. Buradan dokuz artı üç m eksi on iki eşittir sıfır olmalı. dokuz eksi üç m eksi üç oldu. M'i de yalnız bırakacağım. üç m eşittir üç. Her tarafı üçe böldüğüm zaman m de bir olmalı. O halde benim ya bu mavi ile yazdığım dört olacak ya da arkadaşlar siyahla yazdığım bir olacak. E, m'in alabileceği değerler toplamı dediğine göre dört artı bir kaç olmak zorunda? Kesinlikle beş olmak zorunda diyoruz. Ve sevgili gençler son sorumuza geliyoruz. İşte bunu da neyle çözelim? Hadi değer verelim bu sefer diyeceğim. Ama seçenekler de yok. O yüzden normal standart çarpanlara ayırmayı kullanacağız. Şimdi çarpımları nedir arkadaşlar? Eksi dört topladığım zaman eksi üç olacak. İki sayı lazım bana. O zaman bakın eksi dörde artı biri versem çarpımları eksi dört verdi. Topladığım zaman eksi üç oluyor. O zaman burası da A'ya A oldu.
E buranın iki kare fark olduğunu gördüm. A eksi bir ile nedir arkadaşlar? A artı birin çarpımı. Başka da sadeleşen ya da çarpanlara ayıran yok. O yüzden hemen açalım. O halde arkadaşlar A artı bir çarpı A eksi dört bölü aşağısı nedir? A eksi bir çarpı A artı bir. Şimdi bölü var. O yüzden çarpı ters çeviriyorum. A eksi bir bölü A eksi dört. Şimdi sadeleşenleri sadeleştirelim. Şu eksi biri düzgün yazayım. Bakalım kimler sadeleşiyor arkadaşlar. Bakın A artı bir ile A artı bir gitti. A eksi bir ile A eksi bir gitti. A eksi dört ile A eksi dört gitti. Artık öğrendik, sıfır yazmıyoruz. Ve ne diyoruz? bir diyoruz sonucumuz. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle elli yedinci günü bitirdik. Yarın elli sekizinci günde bu kaynaklar, yani çözdüğümüz sorularla üzerine neler ekleyebiliriz, onlarla ilgili birazcık sohbet edeceğiz ve böylelikle temel kavramlar konusundan başlayıp, çünkü sayılardan başladık arkadaşlar, çarpanları ayırmanın sonuna kadar geldik ve bundan sonra yapmanız gereken, artık siz temel matematiği kaptınız ve üniversite sınavında olsun, L G S'de olsun, T Y T'de olsun, K P S S'de, D G S'de artık o ilk sayfalarda gelen soruları rahatlıkla çözebileceksiniz. O yüzden üzerine koya koya devam edeceksiniz ve tabii ki de kampımızda gelecek bizim T Y T kampımız. Yarın yine aynı saatte ve kapanışla görüşmek üzere. Hoşça kalın.